Üvey babam galiba gene sabah sabah içki arıyor. Kafasında bir şeyler var ama bakalım ne?
Şimdi bir dalga var. Ben bu paralarla çocuğu İstanbul'a götüreceğime gidip meyhanede kafayı tütsülesem nasıl olur? Nasıl olacak? İyi olur tabii. Ayşecik akıllı kızdır. Birinin peşine takarsam başının çaresine bakar nasıl olsa. Mesela şu karşıdan gelen adam pekala işime yarar. Tanımıyorum ya adam olsun. Hadi oğlum Ahmet, göster zekanı, satışını yap. Ondan sonra da cilala kafanı.
Üvey babam beni İstanbul'a kendisinin götürmeyeceğini söyledi. Önce biraz korktum ama herhalde düşündüğü bir şey olacak. Üvey babama pek güvenilmez. İstanbul'a da götürse yarı yolda bırakırdı muhakkak beni. Ben bir an evvel İstanbul'a gideyim de kim götürürse götürsün, aldırdığım yok. Şu adamın peşini bırakmayayım bari, başka çarem de kalmadı. Bilet paramı babamdan istedim. Beni götürecek amcaya verdiğini söyledi. Bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin.
Vay turist Ömer, hoş geldin.
Şeytanınız balasını be!
Hadi bul karayı al parayı, hadi bakalım 1, 2, 3. Turist Ömer sen basmıyor musun?
Tamam ya, tamam.
Madamaya parmak basanın cüzdanı şenlenir.
Ya görmek için dürbün lazım diye arkadaş. Benden bir barbunya çalışır değil mi? Ama hangisine basacağız diyorum şimdi.
Tamam.
Aşk dalgası olsa sağlam diyorum saat gibi ama...
Hadi bakalım, dikkat! 1, 2, 3.
Bu dalga biraz şansla karışık.
Turist Ömer bas bakalım hadi.
Yok, acele etme oğlum, barbunya çalışır dedik, anladın
Ya.
Senin turist çuvalladı.
mı? Boş versene ya, turist çuvallar mı be? Ha?
Düşünme turist, Hasan almaz, basan alır.
Doğru, Hasan almaz basan alır. Sen de şu kenardakine bas, al parayı.
Ya ölür müsün, öldürür müsün be? Arkadaş, annem beni ıskambil kağıdının üstünde doğurmuş, anladın mı?
Sen nerede doğarsan doğ.
Tabii ya, hadi bakalım bas.
Ben bildiğimi söylerim. Kız şu kenardakinin altında, bas ona al parayı.
Ya kızım, sen dayı mısın be?
Dayı değil, yengenim. Yanlış oynadın. Şu kenardakine dedim sana, kaybedeceksin.
Ya kaybederim, kazanırım, ne istiyorsun benden be?
Ah, kazanmanı istiyorum.
Yok ya!
Bulamadın turist arkadaş, kız burada.
Ah ulan ah be!
Kazanamadın işte, oh olsun.
Karışma lan, zaten bozuğum elimden bir kaza çıkmasın, anladın mı? Ama bu sefer diyorum buldum da bunda!
Orada değil amca, yine burada.
Ya konuşma şu kağıdın üstüne be! Ulan kim bu Allah'ın cezası ya? Ulan bela mısın arkadaş, bas git ya!
Bas git diyorsun ama paranı kaybedersen beni İstanbul'a nasıl götürürsün?
Ya ne İstanbul'u be, boş versene hadi volta! Ya ne diyor bu be?
Hadi bakalım turist.
Abi ortadakine bir...
Hadi bakalım.